Merhaba, Doktor Alişan Baltacı'nın ders notlarından yola çıkarak hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün sağlık kurumları işletmeciliğinde çok önemli bir konuya bakıyoruz, çevre analizi.
Evet, merhaba.
Bu konu hani ister lisans, yüksek lisans, doktora öğrencisi olun, ister sektörde yıllardır çalışıyor olun, herkes için kritik.
Kesinlikle.
Elimizdeki kaynaklarla SWOT ve PEST analizlerini kullanarak bir kurumun içini, dışını nasıl değerlendirebileceğimizi anlamaya çalışacağız. Amacımız da bu analizlerin stratejik planlamada nasıl işe yaradığını görmek.
Harika bir giriş.
O zaman hemen sorayım, neden bir kurum, özellikle de bir sağlık kurumu, çevresini bu kadar dikkatli analiz etmeli? Nedir bu işin önemi?
Şöyle başlayalım isterseniz. Bir kurum, hele de hastane gibi karmaşık bir yapıysa tek başına değil, sürekli bir etkileşim var.
Hı hı.
Dışarıyla, yani pazarla, rakiplerle, yasalarla, bir de tabii kendi içi var. İşte bu dış etkenleri ve kendi iç dinamiklerini, kapasitesini anlamak, stratejik karar vermenin, yani nereye gideceğine karar vermenin ilk adımı aslında.
Anladım.
Kaynaklarda da geçiyor ya, dış çevre genelde kontrolümüz dışında. İşte bu belirsizliği yönetebilmek için sürekli bir tarama, bir analiz şart. İyi bir analiz hedeflerinizi daha gerçekçi kılar. Hem kurumun yapabilecekleriyle hem de dış dünyanın koşullarıyla uyumlu hale getirir.
Peki iç çevre, dışarısı tamam kontrol dışı dedik ama içeriye bakarken nelere odaklanmalı? Doktor Baltacı'nın notları bu konuda ne diyor?
İç çevre analizinde kaynaklar iki ana varlık türünden bahsediyor. Maddi ve gayrimaddi.
Maddi olanlar sanki daha kolay anlaşılır gibi.
Evet, maddi varlıklar daha net. Binalar, işte tıbbi cihazlar, para falan. Bilançoda görünen şeyler. Ama asıl kritik olan ve bazen gözden kaçanlar gayrimaddi varlıklar.
Nedir onlar mesela?
Kurumun adı, yani itibarı, hasta memnuniyeti seviyesi, çalışanların yetkinliği, bağlılığı, kurum kültürü. Bunların değerini parayla ölçmek çok zor, değil mi?
Evet, zor.
Ama uzun vadede başarıyı getiren genelde bunlar oluyor. Düşünün, çok motive, işine bağlı bir ekip belki de en pahalı cihazdan daha değerli olabiliyor. İşte iç çevre analizi bu ikisini de kapsamalı.
Çok mantıklı. İşte bu iç ve dış faktörleri, özellikle de bu ölçmesi zor gayrimaddi unsurları bir araya getirmek için herhalde SWOT analizi kullanılıyor, değil mi?
Aynen öyle. SWOT tam da bu işe yarıyor. Yani iç ve dış değerlendirmeyi bir çerçeveye oturtuyor. Açılımı zaten her şeyi anlatıyor.
Güçlü yönler, strength.
Zayıf yönler, weaknesses.
İçeriden. Evet, bunlar iç faktörler. Neleri iyi yapıyoruz, nerelerde eksiyiz. Sonra fırsatlar, opportunities ve tehditler, threats.
Onlar da dışarıdan.
Aynen, onlar da dış çevreden kaynaklanıyor. Dışarıda ne gibi imkanlar var bizim için veya ne gibi riskler, tehlikeler var.
Bir hastane özelinde düşünürsek, güçlü yön ne olabilir mesela? Notlarda somut örnekler var mıydı?
Vardı tabii. Mesela çok gelişmiş görüntüleme teknolojileri, alanında çok iyi tanınmış doktorlar, sağlam bir dijital altyapı. Bunlar güçlü yön olabilir.
Hı.
Zayıf yön de tam tersi. Hedeflere ulaşmayı zorlaştıran iç sıkıntılar, belki ne bileyim yöneticilik becerilerinde eksiklikler vardır veya bölümler arası iletişim zayıftır. Kaynaklarda eski bir binanın bile hem maliyeti arttırdığı hem de hasta algısını, hatta çalışan motivasyonunu düşürdüğü belirtiliyor. Yani bir zayıflık diğerini tetikleyebiliyor.
Ve tehditler. Onlar nasıl şekilleniyor?
Fırsatlar, kurumun lehine çevirebileceği dış durumlar. Diyelim ki bölgede yaşlı nüfus artıyor, bu geriatri hizmetleri için bir fırsat olabilir. Veya devletin bazı alanlarda teşvik vermesi.
Anladım.
Tehditler de işte performansı aşağı çekebilecek dış etkenler. Pazara yeni çok güçlü bir rakip girdi diyelim veya kritik bir ilacın tedarikinde sorunlar yaşanıyor ya da kalifiye hemşire bulmak giderek zorlaşıyor. Bunlar hep tehdit.
Peki, diyelim ki bu dört başlığı SWOT'u belirledik, oturduk, listeledik. Sonra ne yapacağız? Asıl iş bundan sonra başlıyor sanırım. Stratejiye nasıl dönüştüreceğiz?
İşte analizin en can alıcı noktası burası. Kaynaklar burada dört temel stratejik durumu ortaya koyuyor.
Evet.
Birincisi, güçlü yönler, fırsatlar, SO. Yani hem iyisiniz hem de dışarıda uygun bir ortam var. Rüzgar arkanızda.
İdeal durum.
Aynen, kaynakların dediği. Agresif ol. Bu fırsatları yakalamak için gücünü kullan. İkincisi, zayıf yönler, fırsatlar. WO. Fırsat var ama sizde o işi yapacak yeterlilik yok.
O zaman ne yapmak lazım?
Strateji, zayıflıkları gidermenin veya telafi etmenin yolunu bulmak. Belki bir işbirliği, belki eğitim yatırımı. Fırsatı kaçırmamak için eksikleri kapatmak lazım.
Hı hı.
Üçüncüsü, güçlü yönler, tehditler. ST. Dışarıda bir tehlike var ama sizin buna karşı koyacak gücünüz de var. Burada strateji, güçlü yönleri kullanarak tehdidi savuşturmak, etkisini azaltmak. Mevcut pozisyonu korumak, belki farklılaşmak.
Ve sonuncusu, en kötüsü herhalde.
Maalesef zayıf yönler, tehditler. WT. Hem içeride eksikleriniz var hem de dışarıda fırtına kopuyor. En riskli durum bu.
Kaynaklar burada savunma stratejilerini öneriyor. Bu bazen küçülmeyi, bazı alanlardan çekilmeyi, hatta belki birleşme gibi daha radikal adımları bile gerektirebilir. Yani hayatta kalma moduna geçmek gerekebilir.
Çok net oldu bu dört senaryo. Peki Doktor Baltacı'nın notlarında bir de PEST analizi geçiyordu. SWOT varken PEST neden var? Farkı nedir tam olarak?
Güzel soru. Temel fark şu. SWOT hem içeriye hem dışarıya, yani hem mikro hem makroya bakıyor bir nevi. PEST ise sadece dış çevrenin daha geniş, hani makro dediğimiz resmine odaklanıyor.
Makro derken?
Politik faktörler, yani hükümet politikaları, yasalar, ekonomik faktörler, enflasyon, büyüme oranları falan. Sosyolojik faktörler, demografi, yaşam tarzları ve teknolojik faktörler, işte yeni tıbbi cihazlar, dijitalleşme trendleri gibi.
Anladım.
Yani SWOT daha çok bizim durumumuz bu, dışarısı da böyle, ne yapalım sorusuna odaklanırken, PEST daha çok ufukta politik, ekonomik, sosyal, teknolojik ne gibi büyük değişimler var ve bunlar bizim sektörü, dolayısıyla bizi nasıl etkileyebilir diye soruyor. Kabaca PEST, SWOT'un fırsatlar ve tehditler kısmını daha derinlemesine anlamak için bir araç diyebiliriz.
Harika. Yani biri daha anlık bir durum tespiti ve hamle önerisi sunarken, diğeri daha uzun vadeli trendleri ve olası büyük etkileri görmemizi sağlıyor. Bugün Doktor Alişan Baltacı'nın materyalleriyle sağlık kurumları için çevre analizinin, özellikle SWOT'un ne kadar merkezi olduğunu konuştuk.
Kesinlikle. Çok önemli bir konu.
Bitirirken dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım mı?
Olur tabii, güzel olur. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz belki. Kendi çalıştığınız veya iyi bildiğiniz bir sağlık kurumunu gözünüzün önüne getirin. O kurumun en belirgin, hani o ölçmesi zor dediğimiz gayrimaddi güçlü veya zayıf yönü sizce nedir?
Evet.
Ve bu özellik dışarıdaki hangi somut fırsat veya tehditle birleştiğinde kurumun geleceği için en kritik senaryoyu, yani az önce konuştuğumuz o S, O, W, O, S, T veya W, T durumlarından hangisini oluşturur? Bu tür bir düşünce egzersizi, analizi kağıt üzerinde bırakmayıp gerçek hayata taşımak için iyi bir başlangıç olabilir.